Evet arkadaşlar, şu ne oluyor? Bir dakika. Heh. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Şimdi şu creeper da patlasın. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümde Umut gelmişti. Umut bir ata sahiplenmişti şurada. Ama tabii şey yoktu. Baskın yedik. Hemen yarısına çıkmıştı videonun. Ve şuraya tarla falan yaptık. Buraya raylı bir sistem yaptık. Hep Mineshaft'tan bulduğumuzu. Buraya tavuk falan yumurtalar yapmıştık. Tavuk falan yapmıştık. Yumurta falan çiftleştirdik. Bunları falan yaptık. Şu ikisi doğurdu. İneğimiz vardı bir de. İneğimiz, ha evet, ineğimiz kaçmıştı. Ben de onu öldürmüştüm arkadaşlar. Sonra şuraya keşfe gitmiştik. Orada dağ falan görmüştük. Ve ondan sonra ikinci bölümlük böyle oldu. Sadece bugünlük böyle oldu. Zaten hem Eymen de falan gelmiyor işte bölüme. Sadece bu kadar şey yaptık zaten. Bir de Umut'a falan birazcık başlangıç setleri falan verdik. Evde alakalı hiçbir şey geçmiyor zaten. En son buraya şey yapacağız demiştim birinci bölümde sonunda. Ev tanıdık da ilk sezondaki olan bir evdi bu. O ev yapacağız arkadaşlar. İlk sezonda yaptığımız ilk evdi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu yapacağız. Ve arkadaşlar yani bölüm böyle geçti. Buranın 37 dakikası tabii her şey eğlenceli falan da ama yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Yanlış nedense bilmiyorum ama sebebini bilmediğim bir şekilde video bir anda silindi yani. Öyle oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.